Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum canım arkadaşlarım. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum canlarım benim. Umarım sizler de mutlu olursunuz. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Anında en yeni videoları sizler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizleri. Sen Çal Kapımı dizisinin başrolünde yer alan Hande Erçel'den imaj değişikliği. Sosyal medya resmen ikiye bölündü. Kimi çok beğendiğini dile getirdi, kimi ise yakışmadığını, bazı takipçiler ise Hande Erçel olmadığını birkaç kez baktılar. Sonra anladığını dile getiren yorumlar yaptılar. Bence arkadaşlar Hande Erçel eskiden daha güzeldi. Şimdiki değişimi hoşuma gitmedi. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşça kalın.